Merhabalar değerli hukuk fakültesi öğrenci arkadaşlarımız. Bugün Hukukçular Derneği'ni temsilen buradayım. Öncelikle derneğimiz hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Derneğimiz 1970 yılında kurulmuş. En eski ve köklü hukuk derneği. Şu an 1500 civarında bir üye portremiz var. Yaptığımız şeyler nelerdir? Amacımız hak ve hukuktan yana bir misyon almak. Faaliyetlerimiz de kısaca bahsetmek gerekirse kanuni düzenlemeler yapılmadan önce gerekli kurumlara bilgi vermek, rapor sunmak, bu kapsamda yargı reformu paketlerinde katkılarımız oldu. Geçmiş yıllarda da bir takım kanuni düzenlemelerde katkılarımız oldu. Bunu nasıl sağlıyoruz? Üyelerimizden rapor alıyoruz. Pratik hayatta, yani pratik avukatlık hayatında yaşadıkları sorunları anlatıyorlar bize. Biz de bunu nasıl düzenleme yapılması gerektiğini öneren şekilde teklifte bulunuyoruz ve bunlardan birçoğu da kanuni düzenlemelere girdi. Bu yüzden de mutluyuz. Hukukçular Derneğimizin Gençlik Komisyonu var. Bu Gençlik Komisyonu özellikle hukuk fakültesi öğrencileriyle ilgileniyor. Hukuk fakültesinin, mesela İstanbul'daki çoğu hukuk fakültesinde, şehir dışında da hukuk fakültesi öğrencileri için kurmuş olduğumuz temsilcilikler ve hukuk kulüpleri var. Şimdi bu önemli çünkü bizim öğrencilik zamanımızda ben hiçbir avukat, hakim, savcıyla tanışmadım. Ama hukuk fakültesi öğrencilerine şu an Hukuk Fakültesi Hukukçular Derneği'nin yapmış olduğu faaliyetler sayesinde hukuk fakültesi öğrencileri, avukat, hakim, savcı bunları yakından tanıma imkanına sahip oluyorlar. Gençlik Komisyonumuzun ne gibi projeleri var? Mesela meslek istasyonları projemiz var. Bunda da bir avukat, bir hakim, bir savcı veya yüksek yargı kurumları, mahkemeler buralara hukuk fakültesi öğrencilerini götürerek bizzat yerinde ne gibi faaliyetlerde bulunduğunu görmelerini sağlıyoruz. Bu da bir hukuk fakültesi öğrencisi için ileride mesleki tercihini ne yönde yapacağı konusunda bir belirti veriyor kendilerine, fayda sağlıyor. Bunun haricinde mesleğin fragmanı projesi var. Mesela hukuk fakültesi, bazı hukuk fakültelerinde hukuk kulüpleri ve temsilciliklerimiz var demiştim. Buralarda düzenlenen programlara avukat, hakim, savcı, noter, hukuk fakültesi öğretim üyesi bunları konuk ederek aynı öğrencilerle tanışmasını sağlayıp öğrencilerin kafasındaki soruları, mesleğe ilişkin soruları bizzat kendilerine yöneltmesini bir aracılık yapmaya çalışıyoruz. Bunun haricinde öğrenci kamplarımız var. Burada da amacımız farklı hukuk fakültesindeki öğrencilerin bir araya gelerek birbiriyle tanışmasını ve kaynaşmasını sağlamak, birbirleriyle fikir alışverişinde bulunmak. Dediğim gibi bu tanışma öğrenci kampları dışında tanışma kahvaltılarımız da olabiliyor. Burada da farklı hukuk fakültesindeki öğrenciler bir araya geliyor. Ama aynı zamanda konuklarımız avukat, hakim, savcı, noter, öğretim üyesi, yine bunları konuk ettiğimiz için aynı zamanda da bu meslek gruplarından üstadlarıyla da bir arada olma şansını buluyorlar. Bu arada bir projemiz var bizim. Hukuk Okulu projemiz. Tam 7 kere yapıldı bu proje. Her yıl düzenleniyor. Sadece geçen yıl pandemi nedeniyle maalesef gerçekleştiremedik. Ama inşallah bu yıl ve önümüzdeki yıllarda bu projemize, marka projemize devam edeceğiz. Nedir hukuk okulu? Sadece hukuk fakültesi öğrencilerini güncel hukuki konularda eğitmek amacıyla başlattığımız, geleneksel hale getirdiğimiz bir proje. Burada güncel hukuki konularda uzman öğretim üyeleri, uzman hakim, uzman avukat bunları davet ederek birkaç günlük bir programla oturumlar halinde hukuk fakültesi öğrencilerinin hukuk fakültesi dersleri dışında da güncel hukuki konularda bilgilendirmelerini sağlamak amacımız. Tabii hukuk camiasında öğrencilere ilişkin çalışmaların az olduğunu gördüğümüz için biz Gençlik Komisyonu kurarak bu noktada hukuk fakültesi öğrencilerine daha mesleğe başlamadan önce bir katkı sunmak istedik. Bunda da başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Tabii burada hukuk okulu projemizde güncel hukuki meselelerin pratikteki yansımalarını da görüyor hukuk fakültesi öğrencileri. Çünkü okulda daha çok teorik şeyler anlatılır, mevzuat anlatılır ama bunun pratikteki yansımaları nasıldır? Ancak pratikte yaşayan insanlar bunu örneklerle daha güzel bir şekilde dile getirebilirler. Bir de Hukukçular Derneğimizin bir yayınından bahsetmek istiyorum. İdeal Hukuk Dergisi bizim resmi yayın organımız. Sadece hukukçuların yazdığı, yazar olduğu bir dergi. Bu dergide de gene güncel hukuki konular ve mesela hukukçuların biyografileri ya da kültür ve sanata ilişkin yazılar yer alabiliyor. Burada da amacımız hukukçulardan yeni kalemler yetişmesi ve bütün Türkiye'de hakim, savcı, avukatlara bu dergi dağıtılıyor. Bazı konularda farkındalık kazandırılması bizim amacımız.
Rakamlarla hukuk okulunu söylemem gerekirse 8 yıllık bir birikim, 8.000 katılımcı, 100 konuk, 100.000 hukukçu ile dijital etkileşim, 50 ulaşılan üniversite ve 40 oturum şeklinde meydana gelmiştir. Hukukçular Derneği bu şekilde. İsterseniz biraz da kendimden bahsedeyim. Şimdi ben 23 yıllık avukatım. İstanbul Hukuk mezunuyum. Marmara Hukuk'ta da yüksek lisans yaptım. Şirketlere hukuki danışmanlık verilmesi şeklinde çalıştım bugüne kadar. Daha çok tüzel kişiler, anonim şirketler, holdingler, bunlara dışarıdan hukuki hizmet verilmesi. Kadrolu avukat değil ama sözleşmeli avukat şeklinde oluyor bu. Şirketin kendi avukatı olabiliyor, olmayabiliyor da. Siz direkt bütün işlerini takip edebiliyorsunuz veya kendi sürekli avukatı oluyor. Siz bazı spesifik işlerini takip edebiliyorsunuz. Nedir? Mesela hukuki danışmanlık verdiğimiz konular şirketlerin şirketler hukukuyla ilgili konular olabildiği gibi iş davaları, alacak davaları, yani her türlü hukuki boyutta dava olabiliyor bu kapsamda. Bir de ben aynı zamanda marka patent vekiliyim. Mesela bir takım şirketlerin marka danışmanlığını yapıyoruz. Bunlar tanınmış bazı markalar oluyor ama tanınmış dediğim ünlü anlamında değil. Tanınmış markalar Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından özel korunan markalar adı altında tescil edilmiş markalar. Bunların ulusal, uluslararası marka tescilleri oluyor ve ulusal, uluslararası marka tescillerini takip ettiğimiz gibi onların fikri sınai haklarını korumak için mahkemelerde açılması gereken hukuk ve ceza davalarının takibini de yapıyoruz. Şirket hukuki danışmanlığında önemli olan nedir diye sorarsanız, bir şirkete çok çabuk cevap vermek, çok çabuk çözüm sağlamak en önemli şey diye düşünüyorum. Çünkü kamu kurumlarıyla özel şirketler arasında bir fark var. Özel şirketler daha hızlı hareket ediyorlar. Dolayısıyla siz onların ihtiyaçlarına daha çabuk cevap verdiğiniz zaman daha güzel bir hizmet ortaya koymuş oluyorsunuz. İşte bu telefonla geri dönüşlerinizde daha çabuk olunması, mesela maille geri dönüşlerinizde daha çabuk olunması gibi. Mesela şirketin hissedarı da size ulaşabilir, genel müdürü de ulaşabilir, bir müdürü de ulaşabilir, bir çalışanı da ulaşabilir. Yani bunların hepsine aynı şekilde hizmet veriyor olmanız lazım. Ve hizmetin kapsamı da profesyonel hizmet olması gerekiyor.
Ne demek profesyonel hizmet? Mesela raporlar şeklinde devam etmeniz lazım. Her ay güncel bir şekilde dava takip ettiğiniz davaların raporları güncel bir şekilde hazır olmalı. Duruşmalara gittikçe veya dosyalarda gelişmeler oldukça bu raporu güncellemeniz lazım ki her istedikleri anda bu raporu ulaştırabilirsiniz. Çünkü şirketler davalarımızın raporunu gönderir misiniz diye böyle periyodik olarak değil de ansızın zamanlarda bunu sizden isteyebiliyorlar. Her ayda bence bu raporları göndermek profesyonel hizmetin kapsamı. Yıllıkta hazırladığınız ayrı dava raporları oluyor. Çünkü şirketler bağımsız denetim firmalarıyla çalıştıkları için bir yıl geçtiği zaman gelecek yılda ne gibi davaları var, ne gibi alacakları olacak, ne gibi borçları olacak, şirket kasasından ne kadar girecek, ne kadar çıkacak, bunları da hesaplayabilmek için sizden dava raporlarını isteyebiliyorlar. Şimdi sorular olursa soruları cevaplandırabilirim. Hukukçular Derneği. Tamam, teşekkür ederim. Bahsettiğimiz projelere evet herkes katılabilir. Sadece başvuruda bulunmak gerekiyor. Hukuk fakültesi öğrencisi olmak yeterli. Tabii ki belli bir sayı kontenjan varsa bunu bilemiyorum ama yani her konuda ayrı bir kontenjan olabilir. Ama onun haricinde bütün hukuk fakültesi, bütün Türkiye'deki hukuk fakültesi öğrencileri katılabiliyor. Avukatlık yolculuğunuz nasıl başladı diye bir soru var. Şirketlere başvuru sürecinizden, şirketlerin başvuruda dikkat ettiği konulardan bahsedebilir misiniz demiş. Marka patent alanında çalışmak için kendimizi hangi alanlarda geliştirmeliyiz? Marka patent için öncelikle marka patent vekili sınavına çalışmak gerekiyor. 2 yılda bir açılıyor bu sınav. Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından açılıyor. Bu sınava biraz çalışmak gerekiyor çünkü marka konusu biz hukukçuların yapabileceği, çok rahat yapabileceği bir konu aslında çalışılırsa. Fakat patent konusu biraz daha zor. Daha çok mühendislerin, teknik bir konu olduğu için mühendislerin çalıştığı bir alan. Ama tabii ki hukukçular da yapabiliyor, patent davalarını da takip edebiliyorlar. Bu nedenle patent vekilliği sınavı biraz daha zor olmakla birlikte öncelikle marka sınavını hedef tutarak daha sonra patent vekilliği sınavını Hazırlanarak katılabilirsiniz. Kazandığınız zaman Türk Patent Kurumu'nda sicile tescil edildiğinizde marka ve patent tescili yapma hakkı kazanıyorsunuz. Bu da özel bir vekaletname ile hareket ediliyor. Burada avukat vekaletnamesiyle değil, size çıkartılan özel bir vekaletnameyle bu işi yapıyorsunuz. Ama bunun haricinde marka patent alanında fikri sınai haklar, hukuk ve ceza mahkemelerinde dava takip etmek için marka patent vekili olmaya gerek yok. Avukat olmak yeterli. Fakat marka patent vekili olduğunuzda çok daha iyi bir şekilde davayı takip edeceğinizi düşünüyorum. Avukatlık yolculuğum nasıl başladı? Ben zaten hep avukat olmak istiyordum. Başka hakim, savcı olmayı hiçbir zaman düşünmediğim için direkt okul biter bitmez stajımı tamamlayarak avukatlığa başladım. Şöyle avukatlığın hakim ve savcılıktan biraz daha özgür bir alan bıraktığını düşünüyorum. Bu özgür bir alan yapacağınız işlerden seçeceğiniz davalara, seçeceğiniz müvekkillere, yani çünkü avukatın bir davayı almama hakkı var, bir müvekkile bakmama hakkı var. Oturduğu yeri, ofisinin bulunduğu yeri seçme hakkı var. Dolayısıyla bu özgürlük nedeniyle ben avukatlığı tercih ettim. Bundan da çok memnunum. Şirketlere başvuru süreci, şirketlerin başvuruda dikkat ettiği konular. Bu biraz açıkçası sosyal çevreyle alakalı. Çevrenizi ne kadar geniş tutarsanız ve iletişim ağınız, network, yani ne kadar geniş olursa sizin de şirketlerle tanışma, şirket sahibi, genel müdürü, bunlarla tanışma ve kendinizi ispat etme şansınız oluyor. Size bir dava verdikleri zaman sizden memnun kaldıklarında başka şirketleri yönlendirebiliyorlar, başka insanlar, tanıştıkları insanları yönlendirebiliyorlar ve siz güvenilir ve iyi iş yaptığınızda, profesyonel bir yaklaşım sergilediğinizde farkınızı ortaya koyuyorsunuz. Bundan dolayı da tercih edilebilir oluyorsunuz. Dernek olarak stajyer avukatların problemlerini takip ediyor musunuz diye bir soru var. Evet, stajyer avukatlarla özel olarak ilgileniyoruz. Mesela bizim kendi derneğimizin bir havuzu var, bilgi havuzu. Oraya stajyer avukatlar çalışma isteklerini iletiyorlar ya da stajyer avukat arayan hukuk büroları ilan veriyorlar. Oradan dernek üyeleri arasında bir etkileşim sağlayarak WhatsApp gruplarımızda veya mail gruplarımızda bir iletişim sağlayarak staj yeri arayanlara da yardımcı oluyoruz, stajyer arayanlara da yardımcı oluyoruz.
Stajyer avukatların ne gibi çözümler geliştiriyorsunuz demiş bir arkadaşımız. Şöyle, biz stajyer avukatların ücret alması ve SGK'lı olması konusunda çalışmalarımız var. Bununla ilgili sürekli dile getiriyoruz. Yargı reformlarında ve bu dile getirdiğimiz hususları zaten rapor olarak sunmuştuk. Stajyer avukatların mutlaka SGK'lı olması ve ücret alıyor olması ilk kanunda yasak biliyorsunuz. Ama uygulamada ücret alınıyor. Tabii ki biz bunun kanuni düzenlemeyle de öngörülebilir olmasını düşünüyoruz. Hukuk öğrencisi olan birine önerebileceğimiz en önemli şey, birinci sınıfta yazın staj yapmalı mıyız? Ben birinci sınıfta yaz stajını kesinlikle önermiyorum. Çünkü öğrenci öğrenciliğini bilmeli. 4 sene boyunca tabii ki şöyle 3. 4. sınıfta belki olabilir ama 1. sınıfta kesinlikle önermiyorum. 1-2 hukuku tanımaktır aslında. Öğrenciliğinizin ne kadar verimli, okuldaki hayatınızı ne kadar verimli geçirirseniz o size daha sonraki hayatınızda yardımcı olur diye düşünüyorum. Hukuk öğrencisi olan birine önerebileceğim en önemli şey dersleri iyi bir şekilde takip etmek. Çünkü hukukun temeli hukuk fakültesinde atılıyor. Öylesine geçmek değil de gerçekten hocaları dinleyin. Onlardan birçok tüyo da alabilirsiniz. Mesela hukuk fakültesinde genelde teorik dersler verilir veya kitaplarda teorik şeyler vardır. Ama mesela ben hukuk fakültesindeki 3. sınıf ticaret hukuku hocamdan bir çek senet nasıl doldurulur? Bunu uygulamalı olarak derste görmüştüm. Şu an hani dersler nasıl yapılıyor bilmiyorum ama mesela bunu hiç görmediğiniz zaman hukuk fakültesi bitiriyorsunuz. Çek senetin geçerli koşulları nedir? Onu uygulamalar olarak görmemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla hani derslerde hocalardan bizzat derslere girerek alacağınız şeyler önemli. Onun için dersleri takip etmeyi öneririm. Bunun haricinde de öğrenci kulüplerine üye olmayı ve ders dışı pratik hayata ilişkin etkinliklere katılıp en çok da iletişiminizi geliştirmeyi öneriyorum. Şirketlerin bize ulaşabilmesi veya tanıyabilmesi için sizce kendimizi eğitim veya seminerler ile geliştirmemiz yeterli mi yoksa yüksek lisans gibi eğitim seviyemizi artırmak yeterli olur mu diye sormuş bir arkadaşımız. Yüksek lisans yapmak şu anda çok genel bir hale geldi. Hatta bunun üzerine doktora <laughs> yapmak da ben tavsiye ederim.
Şimdi yüksek lisans tezli tezsiz var. Herkes yapabiliyor. Ama önceden sadece tezli yüksek lisans vardı. Sınavla giriliyordu ve mülakatla giriliyordu. O zamanlarda tabii ki çok daha kıymetliydi yüksek lisans yapmak. Yüksek lisans yapmak dava dilekçelerinizi yazmakta bile etkili olur. Daha güzel yazarsınız. Yani mesela ben yüksek lisans yaptım, bazı ve tezli yaptım zamanında. Bazı hakimlerden, bilirkişilerden yani ne kadar güzel dilekçe yazmışsınız diye iltifat aldım. Hani sizin dilekçelerinizi saklıyoruz dediğimi biliyorum. Bu da insanın çok hoşuna gidiyor. Çünkü araştırma yapmayı öğreniyorsunuz yüksek lisansta ve düşüncelerinizi anlatmayı, bir hukuki sorunu ne şekilde çözümleyebileceğinizi sistematik bir şekilde anlatmayı öğreniyorsunuz. Bu da bütün hayatınızda size fayda sağlayan bir şey. Eğitim ve seminerlerle kendinizi geliştirmeniz yeterli mi demişsiniz. Şöyle, yeni hukuk çok dinamik bir şey. Sürekli yeni kanunlar çıkıyor, yeni düzenlemeler çıkıyor. Bir dava dilekçesini açmadan önce inanın ben bütün ilgili kanunları tekrar bakıyorum ki bir değişiklik var mı, kaçırmış mıyım? Mesela bazı dava dilekçelerinde eski mevzuata göre bahsedildiğini görüyorum. Çünkü bunları takip etmek çok zor. Hayatınız boyunca eğer hukukçu oluyorsanız hayatınız boyunca öğrenci olacaksınız ve her zaman bir şeyler okumak zorundasınız. Şirket avukatlığı yapabilmek için hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Şimdi şirketin içerisinde daimi surette bir şirketin avukatı olanlar var, biraz evvel dediğim gibi. Bir de bizim gibi dışarıdan şirket avukatlığını yürütenler var. Mesela biz birkaç şirketin avukatlığını yapabiliyoruz böyle olduğu için ama şirketin içerisinde sürekli avukatı olan birisi sadece o şirketin davalarını yürütebilir. Şirketin spesifik davalarını sadece şirketin kendi iştigal alanında bilgi sahibi olmuş olur. Hani bizimkisi biraz daha geniş alan oluyor. Farklı sektörlerde çalışan şirketlerin avukatlığını yaptığımız için her tür dava olabiliyor. Hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Biraz evvel söylediğim özellikler, biraz daha profesyonel olmanız gerekir. Mesela geri dönüşlerinizin çabuk ve hızlı olması, raporlama sistemi, bu çok önemli. Bu raporlama hem dava raporları hem yaptığınız işlerin raporu olduğu gibi bir de buna masraf raporlarını da ekleyebiliriz. Her şeyinizin belgeli olması ve bunu her zaman sunuyor olabilmeniz gerekir bence.
Marka patent vekili olmak için avukat olmak gerekli mi? Değil. 4 yıllık yüksek okul mezunu, yüksek öğretim mezunu herkes marka patent vekili sınavına girebiliyor. Ama şu an uygulamaya bakıldığında çoğu öğrenci, çoğu marka patent vekili avukat. Sadece biraz evvel söylediğim gibi patent vekilleri biraz daha mühendislere yönelik. Onun için hani patent vekilleri arasında mühendisler yoğunlukta. Stajımı nerede yaptım, nasıl geliştirdim kendimi? Stajımı Avukat Mehmet Alacacı'nın ofisinde yaptım. Bir yıl boyunca aynı ofisteydim. Kendisi Türkiye'nin önde gelen vakıf derneklerinin kurucu avukatlığını yapmış kişi. Dolayısıyla sivil toplum, şu anda da içinde bir sivil toplum örgütünün içerisinde bulunuyorum. Hukukçular Derneği Başkan Yardımcısıyım. Bu şeyi sivil toplum kuruluşlarında gönüllü çalışmayı kendisinden öğrendim diyebilirim. Kendisi de halen daha şu anda Birlik Vakfı Başkanı. Halen daha vakıf kuruyor, dernek kuruyor, vakıf dernek faaliyetlerinde bulunuyor. Yani ondan biraz bu konuda kendimi geliştirdiğimi söyleyebilirim. Diğer konularda kendimi nasıl geliştirdim? Şöyle söyleyeyim, benim eşimle alakalı bir durumu anlatayım. Eşim birçok holdingde öğrenciyken çalışmaya başlamış. Öğrenciyken farklı bildiğiniz tanınmış holdinglerde çalışması olmuş. Mesela öğrenciyken 3 ayrı holdingde çalışmış. Dolayısıyla ben şirketlerle çalışmayı da eşim vasıtasıyla böyle bir imkanım oldu. Kendisini de bu konuda çok takdir ediyorum. Daha 3. sınıftayken şirketlere giriş yapmış. Daha sonradan da dışarıdan sözleşmeli olarak şirketlerle hukukunu devam ettirdi. Yabancı dil önem arz ediyor mu? Şöyle söyleyeyim, bizim zamanımızda yabancı dil yoktu. Ben İstanbul Hukuk Fakültesi mezunuyum. Yabancı dil derslerimiz sadece 1. sınıfta sınava girip geçtik. Yani hiçbir şekilde yabancı dil dersi almadık. Şu anda üniversitelerde yabancı dil eğitimi var. Daha fazla imkanlar var. Yabancı diliniz olduğu zaman yabancı müvekkil edinme şansınız oluyor. Mesela Türkiye'de dava açacak olan yabancı müvekkillerle iletişim kurabilirsiniz. Bu da size katkı sağlar. Yabancı müvekkiller profesyonel, ücretlerinizi de zamanında öderler. Saat başı çalışırsınız. Yani yabancı diliniz olduğu zaman tabii ki yabancı müvekkillerle de çalışma imkanına sahip olduğunuz için bu sizin için bir avantaj olur.
Mezun olacak 4. sınıf öğrencilerine önerimiz, 4. sınıf okulu uzatmasınlar. <laughs> Öncelikle önerim bu. Çünkü şimdi ben kendi öğrenciliğimden gene gittiğim zaman mesela 4 yılda bitirdim okulu ama 4. sınıfta aklım başıma geldi diyebilirim. Çünkü alttan derslerim vardı. Bir baktım okul uzayacak. Derslere çok konsantre oldum ki 4 yılda bitirebileyim. Tek bir dersiniz bile kalsa okul 5. yıla uzuyor, stajınız gecikiyor. Dolayısıyla 4. sınıf öğrencilerine önerim okulu bitirmeleri zamanında. Yani Haziran ayında bütünlemeye kalmadan dersleriniz iyiyse okulu bitirin, hemen stajınızı başlatın. Vakit kaybı olmasın, ne kadar erken başlarsanız o kadar iyidir diye düşünüyorum. Büromuz stajyer avukat seçerken en önemli kriterim, ya biz şöyle şu anda biz stajyer avukatla çalışmıyoruz. Çünkü stajyer avukatın ofiste yapabileceği şeyler çok kısıtlı bizim için. Dolayısıyla hani mesela bence bir stajyer avukatın en önce öğrenmesi gereken şey icra takip çeşitleri. Bunu öğrenmesi lazım. Çünkü ilamlı bir ilam aldığınızda dahi bir mahkeme kararı dahi icra olmadan yerine getiremezsiniz. Onun için öncelikle icra alanında çalışması lazım. Bizde de toplu icra takipleri olmadığı için stajyer avukat şu anda stajyer avukatla çalışmıyoruz ama tabii ki stajyer avukatın yapacakları bunlarla sınırlı değil. Sulh hukuk, sulh ceza, icra hukuk mahkemelerinde, icra ceza mahkemelerinde duruşmalara da girebiliyorlar. Ama dediğim gibi bizde bunlar da olmadığı için stajyerlere çok bir imkan sunamıyoruz şu anda ama geçmişte birçok stajyerle çalıştık. Burada en önemli kriter kendisini geliştirmeye meraklı olması. Bence en önemli kriter bu. Vakıf Üniversitesi, Devlet Üniversitesi farkı oluyor mu? Bunu sormuş bir arkadaşımız. Şimdi eğitim alırken Vakıf Üniversitesi ile Devlet Üniversitesi arasında fark var bence. Çünkü şöyle, Devlet Üniversitesi'nde ben bir hocayla konuşmuştum. Devlet Üniversitesi'ne sorduğum soruyla Vakıf Üniversitesi'ne sorduğum soru farklı demişti bir profesör. Bunun için eğitim açısından fark olabilir. Ama uygulamada insanların kendisini geliştirmesi, bir hukukçunun kendini geliştirmesi önemli. Uygulamada bu farkı kapatabilir Vakıf Üniversitesi mezunları. Yani tabii şöyle, hani devlet üniversitesinde belki daha zor sorular sorulduğu için daha çok öğrenciler belki çalışmaya daha zorluyorlar kendilerini. Ondan kaynaklanıyor olabilir. Hani derslerde belki bir fark yoktur ama sınavlarda fark vardır. Ama uygulamada yani kendisini, herkesin kendisinde bittiğini düşünüyorum ben bunun. Siz ne kadar kendinize bir şey katabilirseniz o kadar başarılı olursunuz. Teşekkür ediyorum. Size meslek hayatınızda başarılar diliyorum.